Akit Haber Acun Ilıcalı'yı deşifre etmeye devam ediyor. Acun Ilıcalı yapımları Türk halkının bekasını tehdit ediyor. Pensilvanya sopası Ilıcalı, Cohen adlı Yahudi grubunun projeleriyle milli şuur suikastı gerçekleştiriyor. Subliminal mesaj içerikleriyle yoğrulmuş yarışmalarla algıları yönlendiriyor. Madalyonun diğer yüzü. Ilıcalı'nın yarışma programlarına çıkardığı isimlerin FETÖ'cü çıkıp tutuklanması kamuoyunu şoke etti. Acun halkı kandırdı. Onlardan biri komedyen olarak pazarlanan Atalay Demirci.
Çok etkilendiğin yarışmacı kim oldu? Mesela ya bu adamdan çok Atalay'dan.
Atalay Demirci'den çok etkilendim.
Atalay Demirci katıldığı yarışma programında birinci oldu.
O kazandıktan sonra biz bir arada defalarca birlikte olduk.
Büyük ödülü aldı.
Zaten erkekler kendi kadınlarını yeterince dinlemediği için kadınlar kendi arasında gün yapıyorlar.
15 Temmuz ipliklerini pazara çıkardı. Demokrasi nöbetlerine katılan Atalay Demirci bir taraftan tuttuğu sözde nöbetleri Twitter'dan paylaştı. Diğer taraftan gizli gizli Amerika'da bulunan FETÖ'cü basketçi Enes Kanter ve eski tepikçi Hakan Şükür'le yazıştı. Yapıya bağlılığını adeta haykırdı. O yazışmalar hackerlar tarafından bir bir deşifre edildi. Atalay'ın FETÖ tabanının oylarıyla yarışmayı kazandığı anlaşıldı.
Bu şekilde birinci olmak istemedi o. O hakkıyla, ki bana göre de çok hak etti.
Pensilvanya soytarısı.
Ekrem abi buradayken başka bir şey okuyamaz.
Atalay Demirci'nin Büyük Şeytan Fethullah'a da komedyenlik adı altında soytarılık yaptığı görüntüler servis edildi.
Gelir vergisini kaldıralım mı? Niye? Gelir diye bekliyoruz, gelmiyor.
İpliği pazara çıkan Atalay, FETÖ soruşturması kapsamında tutuklandı.
Bence siz de onların birer köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim. Tamam mı? Yazıklar olsun size diyorum. Onca insan öldü ya. Onca insan öldü. Kurban olun diyebildiniz ya.
Neyden sonra?
Puh sana ya.
Neyden sonra?
Bu da mı tesadüf? Ve Hakan Akdoğan. Acun'un pazarladığı Yeteneksizsiniz adlı yarışmasına katılan Hakan Akdoğan da FETÖ soruşturması kapsamında yakalandı. Akdoğan yarışmaya iki kere katıldı, finalist oldu. Bu ne ilgi? Acun kararlıydı. Bir değil, iki kez yarışmaya çıkardığı Akdoğan'ı elde tutmalıydı. Ona kendi televizyonunda yayınlanan Ninja Warrior isimli yarışmada da sunuculuk yaptırdı. Bitmedi. Acun Ilıcalı'nın skandalları bunlarla sınırlı değil.
Ilıcalı FETÖ'nün PR çalışmasını mı yapıyor?
Burası bizim toprağımız. Ben bu arsaya inşaat mişaat yaptırtmam kardeş.
2015 yılında TV8 ekranlarında yayınlanan Recep İvedik 4 filminin reklam araları kafaları kurcaladı. O aralar Fethullahçı terör örgütünün yayın organı Zaman Gazetesi'nin reklamıyla dolduruldu. Terörist bir yapılanma olduğu anlaşılan bir grubun yayın organının reklamını neden yapma gereği duymuştu Acun? Oysa Digiturk'ün FETÖ'ye ait televizyon kanallarını yayından çıkarması üzerine birçok gazete ve televizyon kanalı da bunların ihanetlerini görüp PR çalışmalarına alet olmamıştı. Tanklar halkı kütür kütür doğuruyor. Acun TV8'de fırına yemek veriyor. 15 Temmuz darbe gecesi Türk halkı tankların altında can verirken Acun Ilıcalı'nın televizyonu sabaha dek yemek programları yayınladı. Takiye sınırsız. Darbenin başarısız olmasının ardındansa Ilıcalı eline birkaç kez Türk bayrağı alıp demokrasi nöbetlerinde boy gösterip fotoğraf çektirdi. Acun'un yarışmaları FETÖ'cü kaynıyor. Diğer taraftan Hürriyet yazarı Ahmet Hakan ise 18 Ağustos'ta kaleme aldığı köşe yazısında Acun Ilıcalı'nın yarışma programlarına tepki göstermişti. Ahmet Hakan konuya ilişkin kaleme aldığı köşe yazısında şu dikkat çekici satırları yazmıştı.
Acun'un yarışmalarına katılan yarışmacılardan biri daha FETÖ'cülükten içeri düşmüş. FETÖ yüzünden kurumlar kapatılırken, sınavlar yenilenirken, kayyumlar atanırken FETÖ'cü kaynayan Acun'un yarışmalarına neden el atan yok?